Kripto Tracker kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere zkfair Testnet airdrop'undan bahsedeceğim. Garanti bir airdrop, garanti bir testnet ödülü olacak arkadaşlar. 6 Aralık'ta testnet işlemlerine başlanan zkfair projesi arkadaşlar kısa bir süre sonra mainnet'e geçecek ve garanti airdrop olacak arkadaşlar. Testnet'ine katılan herkese toplamda 200 milyon adeti eşit bir şekilde mainnet'e geçtikten sonra dağıtımı yapılacak. Kısa sürede mainnet'e geçecek. Videoya geçmeden önce bu tarz paylaşımların devamı için kanalımıza abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar son çektiğimiz Bybit videosu 2 kişiye 100 TL. Yarın akşam Telegram duyuru kanalında kazananları yorum atıp beğenenleri ve abone olanları Telegram duyuru kanalı Crypto Tracker'da paylaşan bildirimleri açın arkadaşlar. Hızlı bir şekilde videoya geçelim arkadaşlar. zkfair projesi şöyle, öncelikle biz burada Galxe görevlerini yapacağız. Galxe görevlerinde de belirttiği gibi proje Lumos'un desteklediği proje, Celestia ve Polygon destekli yaklaşık 6 Aralık'ta yani dün testnetine başladı ve yakında, çok yakın zamanda mainnet'e geçecek ve katılan herkese %100 garanti olarak airdrop dağıtacak. Zaten sayfasına birazdan göstereceğim. Airdrop bölümü var arkadaşlar. Biz burada öncelikle ne yapacağız? Yapmamız gereken görevlerin linklerini açıklama bölümüne bırakacağım. Tek tek hiç bilgi sahibi olmayan kişiler bile bu işlemleri basit bir şekilde yapabilecekler arkadaşlar. Bildiğiniz gibi eğitim tarzı şeklinde işlemler yapıyoruz. Yani adım adım hiç bilmeyen kişiler bile yeni yeni aşina olmaya başlayacaklardır bizim videolarımızda. Yeni gelenlere de bu arada hoş geldin diyorum. Arkadaşlar öncelikle testnet neydi? Bir proje kendi token'ını çıkarmadan önce, kendi ağını çıkarmadan önce hataları bulma amacıyla bir nevi biz onların çalışanları oluyoruz ve işte belirli depozit görevleri yapıyoruz, withdraw görevleri yapıyoruz, köprü görevleri yapıyoruz, NFT görevleri, domain satın alma görevleri yapıyoruz. Bunları test token'la yapıyoruz. Testnet görevlerini de test token'la yapıyoruz. Belli yerlerden, faucetlerden claim ediyoruz test token'ları ve MetaMask cüzdanımıza test token'lar geliyor. Bu görevleri yani cebimize bir para çıkmıyor. Fakat bazı projeler mainnet'e geçtikten sonra da işlemlere gerçek paralarla, gerçek coinlerle işlem yapıyoruz ve kendi token çıkınca güzel airdrop dağıtıyorlar. ZK Science airdrop'unda olduğu gibi güzel bir airdrop bekliyoruz arkadaşlar. Ki ZK Science açıklama yaptı. 2024'ün ikinci veya 3. çeyreğinde ödül dağıtımı gerçekleşecek arkadaşlar. Artık airdrop ZK Science tarafından onaylandı. Zaten bekliyorduk. zkfair testnet'ine arkadaşlar bugün adım adım katılacağız. Öncelikle Linke bırakacağım Galxe bölümünden bu görevleri yapıp claim diyeceğiz. MetaMask'imizi buraya bağlamamız gerekiyor arkadaşlar. Daha önce Galxe kullanmayanlar varsa galxe.com arkadaşlar, MetaMask cüzdanımızı buraya bağlıyoruz ve ayarlardan Discord ve Twitter'ı buraya bağlıyoruz. Buradan sürekli görevler yapıyoruz. Aynı cüzdanlarla görevler yapmaya çalışıyoruz. MetaMask kurulumunu, MetaMask kullanımı bilmeyenler de videomuzda, kanalımızda zaten MetaMask kullanımıyla ilgili videolar mevcut. ZKFair'ı Twitter'da takip edin diyor. Üzerine tıklıyoruz. Twitter görevini yapıyoruz. Takip et diyoruz. İki arkadaşını mentionla diyor. Retweet yaparak iki arkadaşını mentionla diyor. Bu görevi de tamamlıyoruz. Otomatik geliyor zaten link. İki arkadaşımızı etiketleyip görevi tamamlıyoruz. Hemen buradan yenile diyebiliriz. Bazı görevler bizleri bekletiyor. Gördüğünüz gibi hemen onaylandı. Visit the zkfair web site üzerine tıklıyoruz. Details'e tıklıyoruz arkadaşlar. Bizim testnet işlemlerini yapacağımız deposit, withdraw ve köprü işlemleri yapacağımız siteye burada değil arkadaşlar. Şu linke tıklamamız gerekiyor. Bu linki açıyoruz. Ve arkadaşlar burada 4 tane tik geliyor. Hemen bu tikleri onaylıyoruz. Girişimi sağlıyoruz. Gördüğünüz gibi burada bir airdrop bölüm var. Birazdan bu bölümlerden bahsedeceğim sizlere zaten. Daha sonra Discord'a giriyoruz arkadaşlar. Member yani üye rolü almamız gerekiyor. Hemen Discord'umuzu açıyoruz. Discord katılımlarında da arkadaşlar şu an kanala girmiş sayılmıyoruz. Rules bölümünde gördüğünüz gibi hemen şuraya bir tik atalım. Sonra Discord'da kanallarına, sunucularına girebilmek için Verify bölümüne girmemiz gerekiyor. Verify'da çeşitli şekillerde verify yapıyor. Kimisi kod söylüyor, kimisi claim diyor. Bakın burada tik işaret var. Tike tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi burada kanallar açıldı. Yani biz bu Discord'a katılmış olduk. Hemen bu görevleri de tıklayalım, onaylayalım. Daha sonra da arkadaşlar Refer Friends bölümü var. Arkadaşlarınızı davet edip buradan daha fazla puan kazanabiliyorsunuz. Discord görevini 30 saniye 1 dakika gecikebilir arkadaşlar. Bunu buradan yapıyoruz. Daha sonra claim diyeceğiz. Fakat daha sonra referanslarımız oldukça da tekrardan ekstra puan geldiği için tekrar ekstradan claim dememiz gerekiyor. Tüm görevler tamamladıktan sonra dediğim gibi claim box bölümüne tıklıyoruz ve puanlarımızı toplamış oluyoruz. Gördüğünüz gibi claim başarıyla tamamlandı. Buraya da gelince share bölümüne tıklayıp linki tıklayıp arkadaşlarınızla paylaştıktan sonra referanslarınız geldikçe buraya ekstradan claim edip ekstra puan kazanabiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar biz daha sonra zkfair bölümüne geliyoruz. Arkadaşlar burada airdrop ile ilgili bir bölüm var. Airdrop sayfasında gördüğünüz gibi arkadaşlar şu anda sadece projeyi test ediyoruz. Mainnet'e geçiş aşaması da tekrar videosunu çekeriz zaten. Orada gerçek paralarla işlem yapıyoruz ve bu işlemlere göre mainnet testine ayrı bir airdrop olacak. Orada da gas fee ücreti olarak totalde 3 milyon dolarlık gas fee tamamladıktan sonra ödül kapanacak ve orada da harcamalarımıza göre, yani bizim projeye verdiğimiz parasal desteğe göre ZKF tokenları alacağız. Ama şu an topluluk airdrop olarak ZKF token'ı bu projeye 200 milyon adet ayrılmış durumda ve mainnet'e geçtikten sonra bu Testnet işlem yapanlara eşit bir şekilde dağıtılacak arkadaşlar. Şimdi biz burada neler yapmamız gerekiyor? Öncelikle köprüye gitmemiz gerekiyor. Bridge bölümüne gitmemiz gerekiyor. Burada yapacağımız işlemler zkfair ağında ve Sepholia Testnet ağında olacak arkadaşlar. O yüzden bizlerin MetaMask cüzdanına öncelikle Sepolia ağında Sepolia ağına geçirmemiz gerekiyor. Buradan sol üstte tıklıyoruz ve aşağıda test ağları bölümü var. Burada Sepolia ağına geliyoruz. Gördüğünüz gibi 2 adet Ethereum var. Sepolia Testnet burada, bunlar gerçek paralar değil, sanal paralardır. Gerçek bir değeri yoktur arkadaşlar. Burada da vereceğim linkte Sepholia Faucet var arkadaşlar. Cüzdan adresimizi buraya, daha önce hiç giriş yapmayanlar varsa burada Alchemy Login bölümüne tıklamamız gerekiyor. Alchemy Login bölümünde dilersek Google'la bir tıkla giriş yapabiliyoruz. Google hesabımızı buraya bağladıktan sonra kopyaladığımız MetaMask cüzdan adresimizi yapıştırıyoruz. Ben robot diyor değilim diyoruz ve send me Ethereum diyoruz ve Sepolia ağında bizlere birazdan testnet olarak Ethereum bakiyesi gelmiş olacak. Gördüğünüz gibi yarım adet Sepolia ETH geldi. Bir de arkadaşlar bizim burada USDC, zkfair testnet'te USDC almamız gerekiyor. USDC almamız için de bizim az önce katılım sağladığımız Discord grubuna gitmemiz gerekiyor. Discord kanallarına geldikten sonra arkadaşlar aşağıda Claim Test USDC bölümü var. Hemen burada zkfair Faucet'i biz burada etiketleyeceğiz ve cüzdan adresimizi yapıştıracağız. Enter diyeceğiz ve gördüğünüz gibi başarılı bir şekilde testnet USDC cüzdanımıza gelmiş oluyor. Burada şu an USDC ekli değil ama birazdan göreceğiz zaten. MetaMask'e dilersek USDC test ağını ekleyebiliyoruz. Bizim burada işlemler yapabilmemiz için hemen burada cüzdanımızı, MetaMask cüzdanımızı buraya bağlamamız ve imza vermemiz gerekiyor. Evet, cüzdanımızı bağladık. Gördüğünüz gibi balans 50 USDC olarak geldi. Öncelikle deposit yapalım arkadaşlar. Sepolia ağında şuradan Ethereum seçiyoruz. Sepolia ağında arkadaşlar şöyle bir Ethereum biz gönderelim. zkfair testnet'ine gönderelim. Onayla diyoruz. Bunlar zaten testnet bakiyeleri. İşlemler burada bir tık uzun sürebiliyor. Depositing bölümünü, confirm bölümünü yani onayla bölümünü beklememiz gerekiyor. Onayladıktan sonra hesabımıza geçecektir. Buradan zaten kontrolünü sağlayabiliyoruz. Gördüğünüz gibi bir adet gitti, bir buçuğa düştü. Başarılı bir şekilde varacağı söyleniyor. Hemen buradan dönüşüm yapalım arkadaşlar. zkfair testnet'inde MetaMask'imize eklemiş olalım. Ağ değiştir diyoruz. Burada da arkadaşlar bizim USDT'miz vardı. 50 dolarlık, hemen USDC'ye giriyoruz. Buradan 25 dolarlık bir USDC Sepolia ağına, zkfair ağından gönderim sağlıyoruz. MetaMask'imize onay geliyor. Bunu da onaylıyoruz. Gönderim başarılı tamamlandı. Bunları sık sık ara ara girip bu işlemleri sıklıkla yapmakta fayda var. İlerleyen dönemlerde yeni görevler gelirse onları da paylaşırız. Bu video ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Bol kazançlar diyorum. Hoşça kalın.